Merhaba arkadaşlar, yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bu videoda e, şuna değinmek istiyorum size. Biliyorsunuz havalar soğudu, artık kış ayına giriyoruz. İstanbul, hatta doğu olsun, metropol kentler olsun şu anda bir soğuk içerisinde. Ve dışarıda e, biz evlerimizde rahat bir şekilde sıcak odalarda oturuyoruz. İşte e, sıcak yataklarımızda yatıyoruz ama dışarıda kalan insanlar var. Şu anda maalesef İstanbul'da en çok bu var. İstanbul'da dışarıda çocuklar şu anda soğuk havada dileniyor ve dilendiriliyor. Ya da annesi çalışamadığı için ve çocuğa bakacak kimse olmadığı için dışarıda soğuk havada duruyorlar. Biz insanlar, yani ben kendim şahsi olarak söylüyorum, dışarıda yani durduğum yerde yarım saat duramıyorum. Onlar beş saat, on saat aynı yerde oturup dileniyorlar ve kazançları yok. Dilencilik var. Okuması gereken çocuk dışarıda soğukta dileniyor. Yani bu böyle olmamalı. Sosyal devlet olan bir ülkede çocuklar, yani en önemli kural çocukların bu şekilde olmaması gerekiyor. Soğuk havalarda çocuklar dilendiriliyor. Hatta ayağına ayakkabı bile verilmiyor. Onu geçtim. Artık kız çocukları bile, e, biliyorsunuz kız çocukları erkeklere göre kas oranı daha düşüktür. Kız çocukları bile kartoncu arabaları ile gezip çöpleri karıştırıyor. Ve hani gücü olmaz o kadar ama bu hale gelmiş. Yani demek istediğim nokta şu an çocuklar okuması gerekirken dilencilik, yani dileniyor ya da ekmek ya da para kazanmaya çalışıyor. Şu anda çocuklar çok büyük sıkıntıda. Özellikle bu İstanbul'da var dilencilik olayı çok fazla artmış durumda. Bunun bir çaresi bulunması gerekiyor. Yoksa bulunmazsa e, bu hem şehrin için kötü bir etken hem de insanlık için çok çok kötü bir etken. Yani insanların dışarıda kalması, soğuk havada kalması ve sadece insanlar yanlarından geçiyor ya da üç beş kuruş para veriyor ama sonuç yine sıfır. O insan yine dileniyor. Yani bu şekilde bu sorun çözülmesi gerekiyor. Çözülmediği sürece insanların vicdanı rahat olmuyor. Yani benim şahsen vicdanım rahat değil. Yani bir insan, bir çocuk daha ergenliğine bile girmemiş bir çocuk dışarıda dileniyor. Ya düşünün, dışarıda buz gibi dileniyor. Hatta ayakkabısı olmayan çocuklar var. Bu kadar sıkıntılı bir durum var. İnşallah bu e, düzelir. Düzelmesini de ümit ediyorum. Bu videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kanalıma abone olmayı unutmayın.